Merhaba sevgili öğrencilerimiz, ısınma hareketlerine başlıyoruz. Olduğumuz yerde orta tempo koşuyla başlayalım. Evet, şimdi ayaklarımızı birleştirip elimizi belimize alıp kapalı ayak sıçramasıyla yukarıya doğru sıçrayalım. Evet, aç kapı hareketiyle devam ediyoruz. İleriye, geriye. Evet, şimdi Burak hocamdayız.
Evet, şimdi kafamızı öne geri şekilde yapıyoruz. Bir. Şimdi sağa sola. Şimdi bir kolumuzu öne çeviriyoruz. Şimdi geriye. Şimdi diğer kolumuz. Şimdi geriye. Şimdi Özgür Hocama geçiyoruz.
Evet, elimiz belimizde hafifçe kalçamızı çeviriyoruz. Evet, şimdi iki sağ, iki sol yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ön arkaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayaklarımızı 3 omuz boyu açıyoruz. Kelebek yapacağız. Hazır, başla. Evet. Şimdi iki sağ, iki sol ve ortaya olmak şekilde iki set yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sağ bacağımızı büküyoruz. Sol bacağımız düz şekilde iç bacak esnemesi yapıyoruz. Diğer tarafa. Diğer tarafa tekrardan. Diğer tarafa.
Evet, şimdi ayaklarımızı birleştiriyoruz. Ortaya doğru esniyoruz. Evet, şimdi elimiz dizimizde oturup kalkıyoruz. Evet, şimdi elimizi birleştirelim, çevirmeye başlayalım. Ayak parmak ucunda çeviriyoruz aynı zamanda. Diğer ayağımızı da. Evet, ısınma hareketlerimiz burada sona ermiştir.